Ben Havva Işık, Kastamonluyum aslım. Mutlu bir yaşam kuramadım. Ona üzgünüm. Ben emek verdim çok. Uğraştım. Yamalı, üstümü yamaladım, öyle idare ettim. Yeri gelirse kuru ekmekler yedim, idare ettim. O malları meydana getireceğim diye. Çok bir hevesle yaptım. Hevesle yaptım. Benim dairem olacak, benim evim olacak, şöyle evim olacak, böyle evim olacak. Hayal dünyası içinde yaptım. Yaptım, başardım ama hayatı başaramadım. O sevgiden yana açım. Başaramadım. Aşktan yana başarılı olamadım. Şansım olmadı. Artık bir şeyim yok. Hiç dikili bir çöpüm yok artık. Kocam bir kadın buluyor, Beşiktaşlı. O kadını ben yokken, babama gitmiş iken evin eşyasını taşıyor kadının evine. Sonra aralarımız açıldı, ayrıldık. Çocuklar rezil oldu. Yani biz rezil olduk. Ben başka bir evlilik yaptım. Adam beni zorla severek aldı. Üç yıl kumayla yaşadım ve on yıl çocuğum olmadı. on yıldan sonra bir oğlum oldu, Kadir. Büyüyünce yıllar sonra babayı öldürüyor. Hikayem acı. İkinci çocuğumuz Muharrem oldu. Muharrem benim canım. İşte babası beni bıçakladı. Bıçakladığında, bıçaklayınca ayrılmak zorunda kaldım. İki buçuk yaşındaydı o Muharrem'in. Dayanamayınca yeğenlerim, dayım karar verdi. Babanın kapısına gideceksin dediler. Olmaz böyle. Çok şiddet gördüm, düşük yaptım. Kafama taş vurdu. Ve babamın kapısına gittim.
Ben ondan yirmi iki yaşımda evlendiğimde anlamadım ne şekil olduğunu. Çocuğum falan yoktu o zaman. Mutfakta yemek yaparken parmaklarının arasına bir şey koydu, beyaz paketten çıkarttı adam. O ölen adam, kocam. Çıkarttı, böyle şu kadar bir kağıttı. Onun içinden ben de bilmiyorum, hiç hayatımda görmedim öyle bir şey. Yetişti, yetişmemde de görmedim, çevremde de görmedim. Şimdi öğrendim ben. Bir seneye kadar, iki seneye kadar uyuşturucu olduğunu, kokain dediler. Allah'ın emriyle beni Bakırköy'ü Fen İşleri Müdürü Reşit Oral, onun kayınpederiyle evlendim. Dört katlı evi vardı. Evin hanımı da sensin. Her şey sensin dedi. Mekanı cennet olsun. yirmi dört yıl ondan hayat yaşadım, mutlu bir hayat. Benim hayatımda en çok istediğim şoför bir kocam olsun. Bu da bakanlığa bağlı çalışıyorum. Mustafa Taşar'ın şoförlüğünü yapıyorum deyince ben hayran kaldım. Aa dedim, ne kadar güzel. Kültürlü, kültürlü bir beyefendi dedim. Üstü başı da düzgün, kravatlı, düzgün. Demek ki insan kandırmak için öyleymiş. Ben bilemedim. Bana geldiğinde cezaevinden çıkmış. Ben öğrenemedim. Şu anda öğrendim. Avukat öğreniverdi. Onun bana geldiği zaman, benim mal varlığıma geldiği zaman cezaevinden çıkmış. Planlı gelmiş. Mal varlığımı duyduğu anda planlamış o. Zaten söylemiştim, benim mal varlığım var. Bir şey istemiyorum. Benim her şeyim var. Param da var. Dairelerim de var. Bahçeli evim de var. Yani ben geziyorum. Orada burada gez, gezmek istiyorum her evimde. Eşyam da var içinde. Ama ne yazık ki o, ben bakanlığa bağlı çalışıyorum diye beni kandırmış. Ben de hayatımda şoför kocam olmadığı için ona hayran kaldım. <laughs> Başka şeyi aldandım yok. Üzgünüm. Onun için üzgünüm.
Kendini emekli ettirdi. Şu parayı çek, bu parayı çek. Elimde hiçbir şeyimi koymadı. Beni mağdur duruma düşürdü. Beni perişan halde koyup çekip gitti. Şu anda cezaevinde. İnşallah cezasını bulacak. Adalet yerini bulacak. Benim çektiğim acılar çok. Ben hiçbir pişmanlığım yok. Hayatımda üzüldüğüm tek nokta, mutlu bir yaşam kuramadım. Bu hırsızla mutlu bir yaşam kuramadım. Ona üzgünüm. Ben her şey yaptım. Hiçbir şeyde gözüm yok. Mutlu bir yaşamım olmadı hırsızla. Sağlıklı olsaydım, yani rahat bir yürüme şeklim olmuş olsaydı, bunu olmasaydı evimde durmayı tercih ederdim. Şöyle namuslu, güzel, yaşlı olsun, zevk aşk değil, baş başa sohbet etmek. Aynen onu isterdim, dileğim. Yaşlı olsun, baş başa sohbet ederek yavaş yavaş işimizi, gücümüzü, çayımızı demleyip, yemeğimizi yapıp bunu arzu ederdim. Hayat arkadaşı, aşk arkadaşı değil, öyle elinden tutma mutma masal onlar. Onlar masal. Yaşamak önemli. Düzgün yaşamak önemli. Çocuklu erkeklere, delikanlılara söylüyorum yavrum. Bak bu çocuğunu düşün, aldatma eşini diyorum. Genç kızlara akıllı olun diyorum. Akıllı olun, sapık yollara gitmeyin diyorum. Akıllı olun diyorum. Bak benim de başıma da geldi, ben yaşayamadım diyorum.